Hadi gel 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 Milena sen de gel sen de gel sen de gel.
Іди, донь, будеш дмухати, бігом.
Abisi.
Sen de gel sen de gel sen de gel.
Бігом, доця, ти дмухай забі, давай.
Hadi üfle üfle.
Ay, hadi iyi ki doğdun Umut.
До, до.
Hadi üfle.
І до, до.
Anam hemen üflediniz ya.
І у.
Hadi bir daha yakalım bir daha dur bir daha yakalım bir daha.
Hadi bir daha yak amcası.
Bir daha yakalım dur.
Ha.
Fazla kalkma oğlum. Fazla kalkma korkma bir şey yok.
Korkma korkma bir şey yok.
Korkma korkma bak sade mumu yak.
Öbürünü yakma, onu yakma.
Onu
Yok yok
Onu yapma onu
bu tarafa alalım.
onu yakmıyorum onu yakmıyorum
al anne.
Onu bu tarafa alalım tamam.
tamam.
Ha, hadi
Tamam. Heh.
Hadi.
baba Umut üflesin de.
Dur, aa, dur kız Umut bir üflesin.
Abisi o da üflüyor gördün mü?
Hadi abi üfle nasıl seviyor.
Ama ben hepsini üfledim. Bir dakika.
tamam bir de Umut üflesin tamam mı kızım? Dur Umut abi.
Yok o da üflüyor. İkisi de üflüyor bir şey olmaz.
Heh, Umut abi üflesin hadi.
Hadi bakalım.
Hadi Umut abisi.
Hadi ikisi birden
Ha,
Hadi üfle.
üflesin.
hadi.
Aferin oğluma.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Oğlum söndürdüler la.
Hadi. Aferin.
Oo, alkış.
Aferin.
Alkış.
Bir de bu e, şey Milan üflesin amcası bak yak da.
Ha bir de hadi ikisi bir de şey yapsın hadi.
Ha. İkisi birden üflesin ha.
Şu ikisi Milan'ın.
Tamam o ikisi senin o ikisi Milan'ın.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi hadi bir, iki,
Hadi gelin hadi.
2 3.
üç üfle kızım.
O aferin size.
İyi ki doğdun de
Aferin.
Aferin Umut'a Milan'a.
abine.
To you de kızıma to you de.
Hadi tuyu de.
Çocuğu.
To you. Ah çilek.
Toyu elini değme yanarsın ha ben de şey değiyor sandım.
Çileği alacak.
Çilek mi alacaksın kızım?
Al hadi.
Tamam al hadi. Heh. Tamam tamam. Ver ver hadi ver tamam.
Haydi.
Yat hadi Umut sen yat babacığım.
Görüyor musun abisi?
Yat aslanım aferin sana.
Hadi dur aa, Umut abinin ağzına bir krema ver böyle yap krema ver hadi
Haydi.
Hadi
kızım.
Hadi krema ver abi.
bundan ver abiye.
Heh.
Hadi krema ver Umut'a.
Ha.
Umut abiye ver.
Al abisi.
Oy oy oy.
Aferin lan size.
Maşallah maşallah. Bir de kendi yalıyor Allah aşkına. Ay, Yerim ben sizi maşallah.
Tamam hadi bakalım.
41 kere maşallah kuzularıma.
Alkış kızıma. Tamam. Hadi şimdi yiyelim kızım tamam mı?
Hadi Milena. Abiye iyi ki doğdun de hadi.
Hadi to you de kızım to you sen.
Çocuğu çocuğu.
To you to you. To you to you.
İngilizce konuşuyor görüyor musun?
Şunlar nasıl?
Ç- Çikolata.
Çikolata güzel oğlum güzel ye hadi ye.
Ha.
Heh.
Oo aferin.
Al.
Hadi sen de.
Çilekten de ye oğlum. Çilekten de ye.
Çilekten de al bir tane anneciğim oradan.
Sen de ye aşkım.
Bak önünde kocaman çilek var Umut. Onu ye hadi.
Yani pasta da yemiyor.
Hadi onu abiye ver kızım.
Aa seninki burada.
Sen onu bir ham yap hadi Umut.
Abi yesin.
Na o sana veriyor al.
Ha, oraya koy abi yesin hadi.
Hadi. Hadi abisi.
Oraya koy abi yesin.
Öyle ben yemiyorum.
Niye?
Oraya koy kızım abi yesin hadi.
O bebek daha bebek bebek.
Buraya koy buraya
Vay
Bebek daha benim oğlum.
koy.
eline kurban olurum sana.
Hadi tamam. Aşkım. Hadi bir daha abiye ver krema ver abiye bir daha krema ver hadi.
Abi
Abiye krema ver de yesin hadi dur.
al ısır ısır. Ha, ha.
Yani yok kremayı seviyor.
Al abisi al abisi al.
Abi krema alır. Aferin size.
Allah! Bir de kendi yalıyor.
O da yanıyor.
Kendi de yalıyor.
Uy kurban olurum sizi veren Allah'ıma.
Aferin kız sana.
Aferin. Kapat
Umut'un da hoşuna gidiyor bir bak.
Vallahi.
Да.
Hı, Tamam.
Little boy.
Toyu.
Bak А.
Ha,
Yak. Artık on kere yakar.
Anam elim yandı.
Милена.
Evet.
Ay elim yandı vallahi.
Aha Umut üfledi.
Abi söndürdü gel sen ha.
Umut üfledi.
Gel sen de söndür hadi Milena.
Şu ikisi Umut'un, şu ikisi Milena hadi bakalım.
Evet hadi.
Dört tane var. Hadi. E, hadi.
Hadi bir, iki, üç.
İki,
Ana!
Lan Umut döndürdü lan.
üç.
Hadi sen de söndür. Al.
Hadi üfle.
Aferin size.
Ama!
Güzel lan. Aferin lan.
Çocuğu de.
Tuyu da hadi.
Suyu de.
Çocuğu.
Lan sen abim oldun lan.
Abi de bir abi de.
Abi.
İyi ki doğdun de.
Tuyu abi de Tuyu abi.
Tuyu abi de.
Çocuğu.
Tuyu abi de. He, bak onu yiyecek. <laughs> Bak abisi onu bile bırakmıyor. Hadi ye onu hadi.
Dur bir kaşık getireyim. Umut'un kremasını seviyor.
Ben koyamayayım.
Ana gitti.
Tamam pastayı keselim o zaman. Yat sen uzak pastayı keseyim yedirelim sana olur mu babacığım?
Bu kimin?
Babamın.
Baba diyor.
Hadi dur. Kapat.
Dede.
Bir amca de amca de.